Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, soru ödev kampından çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kimya ve enerji ile alakalı olarak sorular çözmek istiyorum. O zaman ne yapalım? Soru bankamızı elimize alalım. Arkadaşlar test yirmi dokuzda kalmıştık. O zaman sayfa altmış iki ve altmış üçü açalım. Beraber çözelim. Beraber değerlendirelim ve şu kimya ve enerji ünitesinde testlerle pekiştirelim istiyorum. Haydi bakalım o zaman ilk sorumuz gelsin. Evet, demiş ki birinci soruda endotermik bir tepkime ile ilgili demiş. Hangisi diyor doğrudur diyor. Bakalım şimdi endotermik deyince bir tepkime düşüneceğiz. Mesela X maddesiyle Y maddesi ama ısı alan bir tepkime olduğu için biz burada ısıyı tabii ki girenler kısmına yazacağız. Yani bu tepkimede ısı girenlerde olacaktır. Ya da şöyle diyeyim, bu tepkimenin delta H'ı tabii ki sıfırdan da büyük olacaktır deriz. Pekala. Isı alan bir tepkimedir. Evet, tabii ki doğru gelir. Bunu böyle söyleyebiliriz. Reaktiflerin toplam potansiyel enerjisi ürünlerinkinden büyük müdür? Şimdi biz delta H hesabı yaparken şöyle yapıyorduk. Ürünlerin ısı kapsamı eksi girenlerin ısı kapsamı oluyordur. Şimdi eğer buradaki delta H'ımız sıfırdan büyük olarak kabul ediyoruz ya. Demek ki ne olması lazım? Ürünlerin ısı kapsamı aslında girenlerin ısı kapsamından büyük olması gerekir. Ama demiş ki reaktifler, reaktifler girenlerdir. E, girenler ürünlerden büyük olsun demiş. Hayır, bu olmaz. Böyle olsaydı zaten e, delta H'ımız negatif çıkardı ve egzotermik bir tepkim olurdu. Şimdi diyor ki tepkimenin gerçekleştiği ortamın sıcaklığı artar. Şimdi bak bu ne yapıyor? Bu sistem ortamdan ısı alıyor, ısı soğuruyor. E, ortamdan ısı aldığı için ortamı ne yapar? Soğutur endotermik tepkimeler. Eğer egzotermik bir tepkime olsaydı ortama ısı verirdi ve ortamı ısıtırdı. Tam tersinde bu tepkime endotermik bir tepkime olduğu için de ortamı soğutur olması lazım. Bu da yanlış oluyor. Cevap da bu durumda yalnız bir, yani A seçeneğimiz gelir deriz. ikideyiz. Şimdi bana burada bir potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş görüyoruz ki. Buna göre demiş hangisi yanlıştır? Şimdi bak ben bu grafikten aslında her şeyi görebiliyorum. Şöyle ki bakın benim burada elimde X ve Y maddesi var diyelim mesela. X ve Y maddesinden ben Z maddesini üretiyorum. Şimdi bakın X artı Y'den Z'yi ürettiğim bir tepkime olarak karşıma gelsin. Tamam, benim tepkimem böyle olsun. Şimdi girenlerin potansiyeli ne kadar derseniz girenler kimdir? X artı Y ki bak orası başlangıç noktamız ne kadar? kırk beş. Bak bunu görüyorsunuz. Ürünlerin potansiyeli ne kadar ki orada Z ürünümüz görüyorsun ki ürünün potansiyeli de zaten neymiş? O da tabii ki olmuş. Peki ben burada delta H'ı bulabilirim. Delta H neydi? Ürünün potansiyelinden girenin potansiyelinin farkıydı zaten. O yüzden on eksi kırk beşten ne gelir? Tabii ki buradan da eksi otuz beş gelecektir. Bunu da böyle yakalamış oluyoruz. Şimdi şu tepe nokta ne? Şu tepe nokta gençler aktifleşmiş kompleks dediğimiz bir madde vardır. Yani Öyle bir şey ki ne X ve Y tam böyle ayrılmış ne de tam böyle Z oluşmuş gibi düşünebilirsiniz. Yani bir ara ürün aslında bu kararsız yüksek enerjili hal. O da ne olur? Bu da aktifleşmiş kompleksin enerjisi olur. Aktifleşmiş kompleksin enerjisi de zaten en kararsız madde en yüksek enerjili, yani doksan beştir diyebiliriz. Pekala. Buna göre neymiş? Hangisi yanlıştır? Aktifleşmiş kompleksin enerjisi doksan beştir ki zaten bunu şimdi söyledim. Reaktiflerin toplam potansiyeli. Reaktif ne? Reaktif girenler. Girenlerin potansiyel enerjisi kırk beştir. O yüzden B şıkkı da doğru gelir. C şıkkı bir kalsın. D'ye bakalım. İleri aktifleşme enerjisi. Şimdi bakın bir tepkimenin yürüyebilmesi için bir enerji gerekir değil mi? Bak şimdi ben neredeyim? kırk beşteyim ama doksan beşe bir çıkmam gerekiyor değil mi? Yani burada bir tepe açmam gerekiyor. Buradaki farkım benim ne? E A I yani ileri aktifleşme enerjisi. O da nedir? doksan beş ile kırk beş arasındaki farkımız, yani o da elli gelir. Bu da doğru gelir. Geri aktifleşme enerjisi de şu. Ben şimdi X artı Y'den Z'yi oluşturdum ya. Peki şöyle olsaydı Z'den X artı Y'ye gitmek isteseydim o zaman aşmam gereken tepe bu kadardı. Yani bu da E, A, G geri yönlü aktifleşme enerjisi. Oradaki farkımız nedir? doksan beş eksi ondan değil mi? Oradaki farka bakarsanız o da seksen beş kilojüldür deriz. Bu da doğru gelir. Peki tepkimenin entalpisi demiş ki artı otuz beş. E biz ne bulduk? Eksi otuz beş bulduk. Olmaz. Yanlış oldu. Cevap da bu durumda C seçeneğimiz geldi deriz. Geldim üçe. Şimdi bana burada üç tane tepkime vermiş görüyorum ki. Demiş ki bunların hangisi egzotermiktir diye sormuş. Şimdi birinci tepkimeye bakalım. Klor eksi bir iyonu klor atomuna dönüşürken elektronu fırlatmış. Şimdi bak şöyle bir şey biliyorsunuz değil mi? Mesela klor atomunu düşünelim. Klor atomu gaz halde klor atomu elektron alırken ki enerji değişimini düşündüğümüz zaman bu olay nedir? Bak bu olay tabii ki bunun elektron ilgisidir. Elektron ilgisi görüyorsun ki hani nötr haldeki bir atoma bir elektron katması sırasındaki enerji değişimini ifade ederdi ve birinci elektron ilgisi genellikle neydi? Isı ürünlerde olmak zorunda. Yani egzotermikti. Yani bu tepkimenin tersi egzotermik. O zaman ben bu tepkimeyi hani yazdığım zaman aslında bakarsınız. O zaman ısı bak zaten nerede? Girenlerde oluyor. Yani şöyle oluyor. Klor eksi bir klorda artı E olunca ısı girenlerde olduğu için bu olay endotermik olmuş oluyor. O yüzden bu ifade egzotermik ifadesi yanlış olur. Gençler bir atomun elektron ilgisi, bak şu elektron ilgisi dediğimiz şey şu olay, şu tepkime elektron katma sırasındaki enerji değişimidir. Birinci elektron ilgisi genellikle egzotermiktir. Bunu unutmayalım. Genellikle diyorum çünkü burada istisnai atomlar var. Kimdir o mesela? Soygaz atomları mesela. Soygaz atomlarının ve iki A grubu elementlerinin ve de azot elementleri hariç tüm atomların birinci elektron ilgileri zaten egzotermiktir. Burada ne yapmış? Bu tam tersini yapmış. Klor atomun normalde elektron ilgisi, birinci elektron ilgisi egzotermiktir. Ama bunun tam tersi olunca bu tepkime endotermik oluyor tabii ki. Ama o yüzden de ben bunu alamam. Peki şimdi buraya bakalım. İki tane hidrojen atomu ne yapmış? H iki molekülünü oluşturmuş. Bak hidrojen atomları birleşirken H iki molekülünü oluşturuyoruz. Bak bu tepkimenin yine tersini düşünelim istersen. Şimdi H iki molekülünü ben parçalamak için ne yapardım? Enerji alırdım değil mi? He, dolayısıyla işte İki tane hidrojen atomundan H iki molekülünü oluştururken de ne olması lazım bu durumda? Tabii ki dışarıya enerji vermemiz gerekir. Evet, dolayısıyla bu evet kesinlikle bu tepkime bir egzotermik tepkimedir. Peki diğerine bakalım bak. Bu ise evet bu elektron ilgisi olayı. Oksit yani oksijen eksi birden oksijen eksi ikiye gelmiş, elektron almış. Elektron ilgisi evet biliyorsunuz ben e, egzotermik demiştim. Yalnız bu birinci elektron ilgisine ait. Bu ikinci elektron alıyor. Yani bakın şimdi zaten eksi yüklü bir tanecik var. Eksi yüklü taneciğe bir daha elektron geliyor. Eksi yüklü bir şey geliyor. O zaman tabii ki burada bizim ekstra enerji vermemiz lazım buna. Yani bir atomun genellikle birinci elektron ilgisi egzotermikken ikinci elektron ilgisi, üçüncü elektron ilgisi falan filan, yani ikinci, üçüncüyü alıyorsa elektronlarda o zaman onlar endotermik olmak zorundadır. E bakıyorum ki ne demiş arkadaşlar? Egzotermiyi soruyor. Biz bunu da alamıyoruz. Cevap burada yalnız iki, yani B seçeneğidir. Güzel soruymuş. Umarım anlamışsınızdır. Geldim dörde. Demiş ki aşağıdaki olayların hangisindeki entalpi değişimi yani delta H yanlış verilmiştir. Bakın pozitif mi negatif mi endotermik mi egzotermik mi olarak anlayacağız. Eğer delta H sıfırdan büyükse olay endotermikti, ısı alan bir olaydı. Ama delta H sıfırdan küçükse olay egzotermikti. Yani dışarıya ısı veren bir olaydı diyoruz. Peki bakalım şimdi. Potasyum klorat gibi büyük maddemiz var. Bunu ne yapıyoruz? Potasyum klorür ve oksijen gazına parçalıyoruz. E bunun olabilmesi için ısının girenlerde olması lazım. Yani delta H sıfırdan büyüktür. Birinci öncülümüz doğru gelir. Peki bakalım sodyum maddesi. Burada bakın arkadaşlar sodyum sıfır halde, yani nötr halde. Ne yapmışız bakın sodyumdan bir elektron koparmışız. Artı yüklü bir iyon haline getirmişiz. Elektronu fırlatmışız. Elektron koparmak için ne yapmamız lazım? Tabii ki bu sodyuma enerji vermemiz lazım. Yani ısı girenlerde olması gerekir. Bu olay iyonlaşma enerjisi diye tabir ettiğimiz olaydır. O yüzden bu da doğru geliyor. Delta H sıfırdan büyük. Peki şuna bakalım bak. Hidrojen florür asittir. Sodyum hidroksit bazdır. Asit baz tepkimesi sonucunda tuz ve su açığa çıkmış. Arkadaşlar asit baz tepkimeleri her zaman egzotermiktir. Yani delta H sıfırdan küçük olması lazım. Doğru yani. Peki E şıkkına bakalım. E şıkkında ise görüyorum ki metan gazı yanıyor ve karbondioksit su açığa çıkıyor. Yanma tepkimeleri gençler azot gazı yanması hariç hepsi egzotermiktir. Dolayısıyla delta H sıfırdan küçük ifadesi doğru gelir. Peki D şıkkına bakalım. D şıkkı da arkadaşlar yanma tepkimesi. Bakın ne olmuş? Azot dioksit yanmış. Bu da egzotermik olması lazım. Azot gazı yansaydı arkadaşlar tek başına bu tepkime tabii ki ne olurdu? Endotermik olurdu. Ama azot dioksit gazı yanmış. O zaman bu tepkimede ne olması lazım? Delta H'ın sıfırdan küçük olması gerekirdi ama sıfırdan büyük demiş. Olmaz, yanlış söylemiş. Cevap da bu durumda D seçeneği gelir. Geldik beşe. Şimdi bakın beşinci soruda bize birkaç tane olay vermiş. Demiş ki yukarıdaki olaylardan kaç tanesi kesinlikle egzotermiktir? Kesinlikle egzotermik olanı arayacağız. Şimdi bakın yanma. Şimdi yanma genellikle yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında egzotermik, yani ısı veren bir olaydır. Egzotermik bu arada ısı veren, bir kere daha söyleyelim.
Ama kim hariç? Azot gazı yanması hariç. O yüzden bir ihtimal olduğu için bunu alamıyoruz. Çözünme deyince gençler bakın katı ve sıvılar genellikle, o da her zaman değil, genellikle endotermik çözünür. Ama gazlar her zaman egzotermik çözünür. Yani mesela karbondioksit gazını bir suya attığımız zaman karbondioksit yazıyoruz ve ısıyı nereye yazacağız? Ürünlere yazacağız. Yani egzotermik bir tepkime. O yüzden bu da alınamaz. Yani kesinlikle egzotermik, endotermik diyemiyoruz. Katı ve sıvılar genellikle endotermik olduğu için alamıyoruz. Peki ama gazın çözünmesi deseydi bu kesinlikle egzotermikti diyecektik. Süblimleşme ne? Mesela iyot süblimleşiyor değil mi? Ne yapıyor iyot? İyot katı halden direkt gaz hale geçiyor. Evet. E düzenli halden düzensiz hale geçiyorsun. Isı lazım sana. O zaman demek ki bu tepkime endotermiktir. Bu da gidecek. Peki nötrleşme. Nötrleşme ne? Bir asitle bazın tepkimeye girmesiyle ne açığa çıkması? Tuz ve su açığa çıkması. E bu olay açığa çıkarken tabii ki her zaman ve her zaman ısı ürünlerde olur. Yani bu tepkime her zaman egzotermik. Bu kesin. Sentez, sentez de büyük bir oranda, sentez neydi hatırlarsan şudur. X maddesi var, Y maddesi var. Bir tane madde üretiyoruz. Büyük bir oranda ısı ürünlerdedir. Onu size söyleyeyim. Ama arkadaşlar bazı sentez tepkimelerinde maalesef ısı girenlerde olabilir. O yüzden biz sentez tepkimeleri genellikle egzotermikken diyoruz. Hatta bunun tam tersi analizdir. Analiz tepkimeleri de genellikle endotermiktir diyoruz. Her zaman diyemeyiz bakın ikisi için de. O yüzden bu da soru işaretidir. Burada sadece kesinlikle dediği için bir tane maddemiz var. Cevap da bu durumda ne olur? Bir tane, yani A seçeneğimiz gelir. Geldim altıya. Şimdi altıncı tepkimeye bakalım. Amonyağın parçalanması tepkimesi ne olmuş? Amonyak azot ve hidrojen gazına parçalanmış. E bu tepkimeyle ilgili diyor. Acaba diyor hangisi doğrudur? Endotermik bir tepkime. E bakıyorum ısı girenlerde. Dolayısıyla endotermik bir tepkime doğru. Peki düşük sıcaklıkta amonyak N iki ve H ikiden daha kararlıdır. Arkadaşlar bakın ısı neredeyse orası düşük sıcaklıkta kararlıdır. Unutmuyorsun bak. Amonyak nerede? E, girenlerde. Isı nerede? Girenlerde. Dolayısıyla girenlerdeki maddeler ürünlerden daha kararlıdır düşük sıcaklıkta. Peki yüksek sıcaklıkta ne olur? Yüksek sıcaklıklarda ise ürünler daha kararlı. Isının olmadığı taraf kararlı oluyor. Onu da burada söyleyelim. Düşük sıcaklıkta amonyak daha kararlı ifadesi doğru gelir. Peki devam, devam edelim. Tepkime kendinden gerçekleşen istenmeyen bir tepkimedir. Arkadaşlar bu tepkime endotermik bir tepkime. Endotermik tepkimeler ısı gerekiyor. Bu tepkimenin gerçekleşebilmesi için ısı vermemiz lazım. Yani kendinden gerçekleşme durumu yok. Egzotermik bir tepkime olursa evet haklıydık ama endotermik tepkimelerde bunu söyleyemiyoruz. O yüzden bu ifade olmaz. Cevap da bir iki yani D seçeneği gelir. Geldik yediye. Bak potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği var elimde, görüyorsun ki. Burada hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım, inceleyelim isterseniz. Şimdi burada ne olmuş tepkime? Bakın iki artı B var. iki artı B'den nereye dönüşüyorum bak? iki C'ye dönüşüyorum. Görüyor musun? Bak bu olay bu. Şimdi zamanla E, toplam entalpi artar mı? Bak ne olur görüyor musun? Başlangıçta benim potansiyelim yirmi idi. Sonra seksene çıkmışım. Yani ben potansiyelimi artırmışım. Yani ben burada bu ifadeyi doğru kabul ederim. Yani ısı alarak aslında bu tepkimeyi, yani endotermik bir tepkime olduğunu anlayabiliyorum. O yüzden bu ifade doğru gelir. Biz yanlış arıyoruz. Devam edelim. Hatta bak şimdi biz bunları ifade edersek delta H'ı falan da bulalım. Delta H neydi? Delta H ürünün potansiyeli eksi girenin potansiyeli demek değil miydi? Evet doğru. Ürünün potansiyeli neymiş? Bak iki C'nin potansiyeli görüyorsun ki seksen. Girenin potansiyeli yirmi. O zaman seksen eksi yirmiden artı altmış. Evet bak endotermik bir tepkime olduğunu anlayabiliyoruz. Ve bu tepkimede görüyor musun ki delta H'ımız artı altmış demiş. Evet bu da doğru geldi aslında. Şimdi bu tepkime girenler biliyorsun ki ısı artı altmış ise ısı nerede olması lazım? Girenlerde olması lazım. O zaman yüksek sıcak, bak düşük sıcaklıklarda girenler kararlıdır. Yüksek sıcaklıklarda ise e, arkadaşlar ürünler kararlıdır. Yani bak yüksek sıcaklıkta C maddesi A ve B maddelerinden daha kararlı ifadesi doğru gelir. Yani bakın endotermik bir tepkimelerde. Ya bak şunu söyleyeyim öncelikle. Isı neredeyse düşük sıcaklıkta orası kararlı. Unutmuyorsun bakın. Isı neredeyse düşük sıcaklıkta orası kararlı. Bu tepkime endotermik bir tepkime, ısı girenlerde. Dolayısıyla ısı e, girenlerde olduğu için düşük sıcaklıklarda girenler tarafı, yani A artı B tarafı daha kararlı. Ama yüksek sıcaklıklarda diğer taraf kararlıdır. Unutmuyorsun bunu. Bakalım o zaman yüksek sıcaklıklarda iki C'miz kararlı, yani C tarafı kararlı. Düşük sıcaklıklarda ise A ve B maddeleri kararlı oluyor. O yüzden bu ifade doğru geldi. Peki E şıkkına bakalım. Tepkime ileri aktifleşme enerjisi doksan, geri aktifleşme enerjisi otuz mu? İleri aktifleşme enerjisi şurası. Şu e, arkadaşlar farkımız. yüz on eksi yirmi doksan. Görüyorsun ki E A'yı bu. E A G'de şuradaki farkımız. O da yüz on eksi otuzdan seksenden otuz gelir. O yüzden bu da doğru geliyor bakın. Evet bunu da anladık. Peki tepkime bir kez başladıktan sonra kendinden ilerler mi? Hayır, ilerlemez. Bu tepkime endotermik, sürekli ısı almaması lazım. Eğer egzotermik bir tepkime olsaydı kendinden devam edebilirdi. O yüzden bu ifademiz olmaz. Cevap da bu durumda D olur. Geldim sekize. sekizinci soruda bize birkaç tane ifade vermiş. Doğrular için D'yi, yanlışlar için Y işaretlediğim zaman acaba biz hangisine ulaşabiliriz diye soruyoruz. Şimdi bakalım. Yalıtılmış bir kapta gerçekleşen tepkime sonucunda kabın sıcaklığı artıyorsa tepkime egzotermiktir. Yani bak şimdi ne olmuş? Bir tepkime var diyelim. E, tepkime ısı veriyorsa arkadaşlar dışarıya, e ne olur? Kabın içini ısıtır. Dolayısıyla arkadaşlar tepkimenin egzotermik olduğunu anlarız. Evet doğru. Kabın sıcaklığı artıyorsa tepkime ısı veriyordur. O yüzden bu ifademiz doğru gelir. Hadi devam edelim. Ne demiş bakalım? Diyor ki reaktiflerin toplam potansiyel enerjisi ürünlerin potansiyel enerjisinden daha fazla olduğu tepkimeler endotermiktir demiş. Bak delta H neydi? Ürünün potansiyeli eksi girenin potansiyeli demek değil miydi? Evet doğru. Bak şimdi reaktiflerin toplam potansiyel enerjisi demek giren demek zaten. E şimdi bak girenin potansiyeli daha büyük olursa ürünlerden arkadaşlar E ne olur bu durumda? E, bakarsanız arkadaşlar bu durumda bu tepkime delta H'ımız tabii ki negatif çıkar. E o zaman endotermik değil bu tepkime egzotermik olur. Çünkü delta H sıfırdan büyük olduğunda tepkime endotermik olacak ya. O yüzden ne olması lazım? Ürünün potansiyeli girenden büyük olması lazım endotermik olabilmesi için. Bu ifademiz olmadı. Yanlış. Devam edelim. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisinin geri tepkimenin aktifleşme enerjisinin büyük olduğu tepkimeler egzotermiktir. Gençler delta H'ı ben bir şekilde daha ifade edebilirim. O da şu. E A I eksi E A G formülü ifade edebilirim. Eğer ben burada şimdi ne istiyorum? Egzotermik. Egzotermik istiyorsam delta H'ın negatif olması lazım. Delta H nasıl negatif olur? O zaman E A G'nin E A I'den büyük olması gerekir ki ancak böyle olsun. Evet bakalım. Diyor ki ama ileri aktifleşme enerjisi geri te- tepkimeden daha büyükse. O zaman bu tepkimede delta H pozitif olurdu ve tepkime endotermik olurdu. Bu da yanlış oluyor. Devam edelim. Minimum enerji eğilim reaktifler yönüne doğru olduğu tepkime endotermiktir. Bak şimdi bir tepkime var. A artı B'den C'yi oluşturuyorum. Bu tepkime endotermikse ısı girenlerdedir. E, ısı neredeyse minimum enerjiye eğilimde o taraftadır. Evet, ısı girenlerde o zaman minimum enerjiye eğilim A ve B tarafındadır. O yüzden bu da doğru gelir. Evet, doğru yanlış yanlış doğru. Bakıyorum arkadaşlar, B şıkkını işaretlerim. Geldim dokuza. dokuzuncu soruda bana bir grafik vermiş, görüyorsunuz ki hangisine ait olabilir diye sormuş bu grafik. Arkadaşlar nasıl yapacaksınız? Bak şimdi burası girenin potansiyeli, burası da ürünün potansiyeli. E benim delta H'ım neydi? Delta H'ım ürün eksi girendi, öyle değil mi? Evet. Dolayısıyla şimdi bakın kimin potansiyeli daha büyük? Bak sayı verelim. Ürünün potansiyeli yirmi olsun. Girenin potansiyeli altmış olsun. Yani ürün eksi giren yirmi eksi altmıştan eksi kırk geldi. Eksi olduğu için bu tepkime egzotermik olması lazım. Yani bize soruyor ki hangisi egzotermik? Bakalım. Bak azot gazı yanması endotermik gitti. Bak burada demir oksiti biz parçalıyoruz. Analiz tepkimeleri yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında arkadaşlar endotermiktir. Bu da doğru gelir. Peki devam edelim. Kalsiyum karbonat, bak analiz tepkimesi parçalıyoruz. Endotermik doğru. Yani bu da gidiyor yani biz egzotermik istiyoruz. Bak buradan almışız. İki tane bak N iki molekülü var. Azotlar arasında üçlü bağımız var. Buraya ısı vererek ancak biz azot atomlarını parçalı yani azot molekülünü azot atomlarına dönüştürebiliriz. Molekülü parçalayabiliriz. O yüzden bu da endotermiktir. Ama bak asit, baz, evet bu tepkime de ısı ürünlerde olacak. O yüzden bu tepkime egzotermik olacaktır. Hangisi egzotermik derseniz D şıkkı egzotermiktir deriz. Geldik diğer sorumuza. Demiş ki aşağıdaki olaylardan hangisi endotermik değildir? Endotermik demek ne demektir? Isı alan demektir. Arkadaşlar şimdi burada bir hal değişim olayları var. Onu size söyleyelim. Arkadaşlar bir madde düzenli ise işte atıyorum katıdır mesela diyelim. Düzensiz hale geçmek istiyoruz. Yani gaza veya sıvıya geçmek istiyoruz. O zaman ne olacak? Isıyı almamız gerekir. Yani bu olay endotermiktir. Ama daha düzensiz bir halden arkadaşlar düzenli hale geçerken de bu sefer ne oluyordur?
Isıyı biz ne yapıyoruz? Dışarıya veriyoruz. Yani o zaman bu olay endotermik oluyor. Yani düzenli halden düzensiz hale geçmek. Endotermik tam tersi ise egzotermik olacaktır. Şimdi demiş ki A şıkkında kesilip güneşe bırakılan karpuzun soğuması. Bunu siz belki piknikte falan deneyebilirsiniz gençler. Şöyle karpuzu kesip biraz güneşe bırakırsanız oradaki karpuz suyu ne yapmak ister? Buharlaşmak ister. Yani sıvı halden gaz fazına, buhar fazına geçmek ister. E bunu yaparken de e, tabii ki ısı alır. İşte o yüzden ne olur? Biraz soğur işte. O yüzden arkadaşlar hani böyle karpuzun içinden alıyor bu ısıyı çünkü ve karpuz bir miktar soğuyor. Ama tabii ki çok fazla bekletmemeniz lazım. Bir süre beklerseniz bu olur. Sonuçta bu olay bir endotermik olay. Bu ifadeyi kabul edeceğiz. Denizden çıkan insanın üşümesi de aynı mantık aslında. Denizden çıktınız, üzerinde sular var. Ee, üzerinizdeki sular ne yapar? Tabii ki buharlaşmak ister. Buharlaşırken vücudunuzdan o ısıyı alır ve sizi üşütür. O yüzden bak ne yapar? Sıvının buhar fazına geçmesi için ne yapmamız lazım? Tabii ki ısı almamız lazım. Bu olay da endotermik. Bunu da alacağız tabii ki. C şıkkı bir kalsın, ne diyor? Ele, dokul, ele dökülen kolonyanın serinlik hissi vermesi. Aynı şey, kolonya alkoldür. Alkol sıvısı buharlaşırken vücudumuzdan, elimizden ısı alır ve bizi serinletir. Bu da endotermik bir olay. Yazın yerler sulandığında etrafın serinlenmesi. E tabii ki su ne yapar? Sıvı haldeki madde buhar fazına geçerken ortamdan ısı alır ve ortamı serinletir. Bu da doğru gelir arkadaşlar. Peki kar yağarken havanın ısınması. Şimdi arkadaşlar kar yağarken diyoruz ki bak madde bu sefer sıvı halden katı hale geçiyor değil mi? Daha düzenli bir hale geçiyor. E, düzensiz halden düzenli hale geçerken ortama ısı verir. Ortama ısı verdiği için ortam ne yapıyor? Bir süre ısınıyor. O yüzden bu cevap C şıkkı olacak çünkü olay egzotermik, ortamı ısıttığı için, ortama ısı verdiği için deriz. Geldik ona arkadaşlar, testimizin son sorusundayız. Egzotermik tepkimeler ile ilgili hangisi doğrudur? Bir örnek verelim isterseniz. X artı Y'den Z'ye gidiyoruz. Egzotermik ise dışarı ısı vermeli, yani ısı ürünlerde olmalı. Yani delta H'ımız da bu durumda sıfırdan küçük olmalı deriz. Peki tepkime başladıktan sonra kendinden devam eder. Evet doğru. Egzotermik tepkimelerin böyle bir özelliği vardır. Bir kere başlaması için bir enerji gerekir. Sonra tepkime kendinden devam edebilir. Isıya gerek yoktur. Çünkü zaten kendisi ortama ısı veriyordur. Bu doğru. Düşük sıcaklıkta ürünler girenlerden daha kararlıdır. Neydi olayımız? Isı neredeyse orası daha kararlı düşük sıcaklıkta. Evet, düşük sıcaklıkta ısı ürünlerde olduğu için Z maddesi X artı Y'den daha madde olur. Ürünler girenlerden daha kararlıdır. O yüzden bu da doğru gelir. Peki tepkimede toplam entalpi azalır. Şimdi ne yapıyoruz? Bak ısı veriyoruz zaten dışarıya. Yani olay şu aslında. Biz ortama başlangıçtaki bizim potansiyelimiz bu kadardı. Sonra buraya düştük. Bak ne olur? Ortama ısı verdiğimiz için otomatikmen ne oluyor bu durumda? Entalpimiz azalmış oluyor. Bu da doğru gelir. Evet arkadaşlar, cevap da bu durumda bir iki üç yani E seçeneği gelir deriz. Evet arkadaşlar, önemli bir testi çözdük. Şimdi bakın test yirmi dokuzu ben bitirdim. Şimdi size test otuzu ödev olarak vermek istiyorum. Kitabımız burada arkadaşlar. Hemen ben bu videoyu yükleyene kadar, yani bir iki saat sürüyor tabii ki çekmemiz, anlatmamız, yüklememiz falan derken. E siz de bunu ne yapacaksınız? Tabii ki çözeceksiniz. Çözersiniz, birlikte sağlıklı bir iletişim kurmuş oluruz hem de sizlerle. Hadi bakalım arkadaşlar, test otuz ödevdir. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full.